Canlı yayınlısın şu an. Şimdi arkadaşlar ne zaman geldin Ersin sen? İki evet. ay oldu. İki ay oldu. İngilizce de mıydı mıydın? Yok hiç. Yani köp, kopuk kopuktu. Kopuk kopuk muydu? Evet. Tamam. Şimdi ben sana öncelikle İngilizce'de neyi öğrettim? Kural ne? Kural ilk önce son cümlenin sonundaki fiilin olduğu şeyden ayırmayı öğrendim. Oradan zamanı ve özneyi bulu. Bir tane örnek vermişsin misin Türkçemde? Mesela ben gidiyorum. Nereden başlıyorsun cümleye? Gidiyorumdan başlar. Neden gidiyorumdan başlıyorsun? Mesela şöyle bir cümlede nereden başlarsın? Ee, Amerika, şey, Amerika'da yaşamak için para kazanacağım. Bu cümleye nereden başlarsın? Amerika yaşam... Hayır, Türkçe'de yani nereden başlıyorsun cümleye? Kazanacağımdan başlıyorsun. Neden kazanacağımdan başlıyorsun da Amerika'da yaşamak içinden başlıyoruz. Yaşamak içinden başlıyoruz. Kazanacağımda da bir fiil var ve fiil ne orada. Kazan. Kazan. Başka ne var? Ecek var. Ecek zaman, Gelecek var. zaman var. Başka ne var? Bir de özne var. Özne var. Değil mi? Yani cümleye buradan başlayacağım. Evet. Peki kazandan mı başlayacaksın cümleyi? Acaktan mı başlayacaksın? Yoksa meyder mi? Özne'den başlayıp M'den başlayıp evet. bizi çünkü yeni dinleyecek arkadaşlar olacak. M'den başlayıp zamanı yedim. verip, Acaba ondan veracağız. sonra fiili verin kazan evet yani M acak kazan şeklinde ilerliyoruz değil mi? Evet. E5'te nereden gidiyorduk? Ters çevirten. Evet. Biz Kadıköy'e giderken İngilizler Bostancı'ya gidiyor. Evet. evet. Şimdi e, haftada iki gün geldin. Doğru mu? Evet. muyum? Evet. Kaç tane zamanı öğretebilmiş miyim? Sen bana şöyle kaygıların vardı. Ne diyordun? Hocam bu zamanları nasıl öğreneceğiz? Evet. evet. Peki. İlk geldiğimde çok sıkıntılar yaşadık. Ama matematiksel formülü öğrenince İngilizcenin çok hızlı bir şekilde zamanları hızlı bir şekilde kurbulayabiliyoruz. Hemen alabiliyoruz. Peki. Ben sana simple past, present continuous, present perfect... Onlar bende yok. Bende. <laughs> <laughs> Sende ne var? Bende yor var, yordular var. Ecekler var, ti tutular var. Ee, Melimallar var. var. gibi. e, ebilmeler var, ebilirdi var. Ebil var, ebilirdi var. Evet, Ebil ebilirdi var. Evet. evet. Pasifler Kim? var, aktifler var. Pasifler. <laughs> Tüm <laughs> benim belirli zamanlar var. Tüm tarihi bak, tüm Hasan sen de gelsene. Gel bak, ya, ya. bana yardım et. Yardım ediyorsun Evet. <gülüyor> evet. evet. <gülüyor> Biz 12 tane zaman mı öğrendik? Yo, yok ya, yaklaşık yok 30 ya. tane falan zaman öğrendik. Bak şimdi, 30 tane zaman haftada 2 gün gelerek 2 ay zaman içinde nasıl öğrendiğini göreceğiz. Hasan da çıkıyor mu kameraya? Şimdi çıkacak. Hocam siz e, biraz... ben ortaya gireyim. Evet. Şimdi et çıkayım. Şurada tabura evet. var ya. Evet. Hı. Beraber, beraber. Beraber, beraber. eğleneceğiz. <laughs> Aa Hasan <Yok>. eğleneceğiz. Ben bilmiyorum şimdi. Tamam, evet. siz de arkadan e, katılın <laughs> isterseniz kadroya. Evet, gözüküyor muyuz? Evet. Tamam. Arkadaşlar çok iyi. Kopya çekme var mı? Bitti. Yok. Yine damatlık fotoğrafı vereceğiz. Hasan hazır mısın? Hazırım. Şimdi ben söyleyeceğim, sen seri bir şekilde geleceksin. Hazır mısın? Hazırım. Ee, çalışıyorum. En iz at e, ink. Yani İngilizcesini yani söyle. I am e, working. O G'yi söylemiyorsun. Working. I am working. Çalışıyordum. Çalışıyordum. Was work. İngilizcesini söyleyelim mi? mi? Ha, önce kuralını söyle. Yordu your, olduğu ha, için. Was, were, Hayır şöyle diyeceksin. Çünkü bizi izleyecekler. Yordu olduğu için ha, böyle oldu. Yordu olduğu için. Was, were, ing. Normalde ing. Fille, ine, ge. İne, ge. Çünkü öyle Çünkü bizi yeni izleyen arkadaşlar. Çalışıyordum. Nasıl söylersin? I was e, working. I was working. Ge'yi <laughs> söylemiyorsun. Çok güzel. Olumsuz yaparsam kuralımız ne? Not gelir. I wasn't working. Not nereye geliyor her zaman? Zamana geliyor. Zaman ne zaman? Nereden sonra gelir her zaman düzgünle de? Özneden sonra gelir. Özneden sonra gelir. I yani we, you, they'den sonra değil mi? Çok güzel. Soru yapacağın zaman ne yapıyorsun? Mesela soru da... Ee, çalışıyor muydun dersen? dersen bazı başa koy ya da were you evet. Were working. Were you working? Evet. Çok güzel. Harika. Ee, şimdiki zamanı hallettik. Yor yor diyor hallettik. Geniş zamana geçelim. Re ee, ne veriyor geniş zamanda. Dudaz do, veriyor. Dudaz do, veriyor. Ee, ben de her gün çalışırım dersen nasıl söylersin? E, do you söyleyeyim mi? Söyle önce onu öğrensinler. I do work. Evet. Do da yazı kaldırabiliyor musun? Kaldırabiliyoruz. Düz cümlede. Düz cümle I work. I work diyoruz. Peki o çalışır. She deseydiniz nasıl söyleyecektin? As, she does work. Bir Does'ı kaldırabiliyorsun. she works. She works. Olumsuzu? She, she doesn't work. Sorusu? Do you, she'ye, she, she, do you, she'ye söylüyorsun. kadının e kadını, Does. Das. Das. Evet. karışmak yok. arkadaşlar. Does she work? Evet. Çok güzel. Öyle ee, İngilizce konuşabilirim. Ee, ne var burada? Can var. Yapı Ebililik. Öyle anlatacaksınız. Ebililik var. Can olur. Evet. I can. E, Konuşabilir İngilizce konuşabilirim. Speak. Speak. İngiliz. İngiliz. Olumsuzu. Ee, a, e, I can't speak English. Tamam, sonrasında da kendi ayın başını oluyoruz. Çok güzel. Ee, yarın çalışacağım... Yarın çalışacağım ECEK'li oluyor. Oradan evet. mı gittin? Evet, anlat ama. Ee, yarın çalışacağım planlı ve ECEK'ten oluşuyor. Gelecek zamandır. Planlı Planlıdır. Planlıdır. Evet. Ondan emizar, going to ve 1 Yani emizar öznelere göre artık going to artı fiilin birinci Yarın çalışacağım dersen I'm going to work uh, no. tomorrow. Olumsuzu zaten not I am, not. not. Evet şeklinde gidiyor. Evet. E, plansız olarak e, seni yar, e, plansız olarak e, seni göreceğim de mesela burada plansız olduğu zaman gelecek zamanda will geliyor. Evet. E, I will see e, ne Seni. E, You. I will see you. Evet çok güzel. Ee, Ece da böyle geçelim. Ee, Ece geçmişi de var hocam. Onların <laughs> <laughs> ha pardon. Tamam pardon. Özür Edecek. <laughs> tamam pardon. Yapacak. Evet. evet. Ee, seni dün arayacaktım. Ne var burada? Zaman. Burada gelecek zaman I var <laughs> ama. Edeme, et, pardon, özür Ecek var. Ecek T var. Ecek olduğu zaman I'm going ve 1'di. Bunu geçmişe atıyoruz. Was going to web 1. Yani dün seni e, arayacaktım nasıl söylüyorsun? Dün seni arayacaktım. I eee I, e, I was going to call e, you. You Çok güzel. biraz heyecanlanıyorum kusura bakmayın. Çok, Çok genel sorular geliyor bazen. <laughs> Çok güzel. Peki, Will'in geçmişi neydi? Wood. Wood'un Türkçedeki meali nedir? R'de geliyor Fiiller R'de gelir. Yapardı. Yani dün Yapardı. ne yap şey ne yapardın diye sorarsan. Dün ne yapardın diye sordun. Hayır, mi? dün ne yapardın değil yapardın. Ne yapardın diye sordun. Ne yerinde olsaydın ne yapardın? Ama burada sadece ne yapardın de bana. Evet. What uh, would you do? What would you do? Would, would you, do. Would, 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 you would, would you would you, you would, do. Diye, would you would you eee e, birleştiriyoruz. Ne yapardın? Çok güzel. E, zaman. Tatlı. Evet, e, dün ne yaptın? Burada yaptımdaki titutular var. Evet. Dün olduğu için evet. planlı olduğu için plan yok burada. Dün ne yaptın? Sadece zaman. Ben, zaman var özür dilerim. Zaman olduğu için ditli devam edeceğiz. Dip dök 2. Yani dün ne yaptın? Nasıl sorarsın? You did, soru sorusun. Did you ne yaptın ama neyle başlıyorsun? what what did you do? What did you do? Sonra zaman dedi. yesterday. Yesterday. Evet. Peki, zamanı belirsiz bir titutumuz vardı. Evet. Anlatılıyor. Evet. O filmi 3 kez izledim. Uh, o film üç kez izledim. I have e, uh, see to watch. Uh, I have watch. Watch'ı ne yapman lazım? Üçüncü halde olması. Watched. Uh, to to. Watched. T sesi. T artı I, so. I have watch. Watched. O T sesini duyacağım. Watched. I have watched. I have film. watched. Watched. Bak T I have watched. Evet. That, o filmi. Eee. Uh, this. Yo. Uh, that. That, that film. Film üç kez hatırlıyor musun? Ee, first, three, yo, once, twice, once, three. Three times. So, three, three times. Say, ses çıkması. Three, üçten sonra hep times daha once, once, twice, twice, three, times, it. four times, five times şeklinde <laughs> ilerliyor. Evet, evet, Süpersiniz. Ee, bunun da <laughs> hiç öğretmedim size ama İngilizce'de Present Perfect Tense olarak geçer. kafanızı karıştırayım <laughs> da. <de>. Bu da <laughs> ne zaman. Evet. Ee, bunu da yaptık. Ee, miş dili zamanın formülü. Had, ve üç. Had artı fiilin üçüncü ayı Çok evet. güzel. Ee, çalışmıştım. I had worked. I had worked çok güzel. Ee, de hallettik. Evet. Ebilmek. Ebilmek. Can. Can diye yazılır. Ken diye okunur. Evet. evet. Onu yaptık galiba. diye ebilir yaptık mı? Kurt. Ebilirdi de kurt. Yani e öğrenebilirdim de. Ay kurt. Could... Ben... French. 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 Fransızca öğrenebilirdim. Çok güzel. Hoş ee, Ebil, Ebilirdi. Benim de Hasan öğrenebilirdi. Şutlar var. Yani. Heh, şutlu var. Evet. E, bence İngilizce öğrenmelisin. Tamam, şutlu gideceğim. Neden? Maske gitmedin de şutlu gittin. Maske biraz daha sert oluyor. Yani öğrenmelisindeki vurguluyorsun. Şut biraz daha kibar oluyor. Tavsiye, evet. Tavsiye Evet. Tamam. Tamam. Bence hatırlıyor musun? Bence sen İngilizce öğrenmelisin. Ee, hatırlıyor musun benceyi? bence? Bence... I, I think. I think. Tamam, o sıkıntı yok. Bence sen İngilizce öğrenmelisin dediğinde... I think you should learn English. English. Biraz yüksek sesle duyamıyor bunlar. I think you should learn English. Çok güzel. <laughs> Musta mesela her sabah erken kalkmalıyım. I must uh, wake up uh, every morning. I must wake up, uh, wake up uyanmak, gözleri açmak, kalkmak, uh, up. G ile başlıyor. Get up. I must get up yep. uh, every morning. Evet, her sabah kalkmalıyım. Çok güzel. Evet, ee, zorundayım var. Zorunda mısın var? Çalışmak zorundayım. Ee, zorunda.